Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz sizinle hmm, bir altcoin analizi yapacağız. Bir altcoin analizi yapacağız. A P üç coin analizi yapacağız sevgili dostlar. Ee, e, bu videomuz sizinle A P üç coin'i inceleyelim. E, bu videomuz sizinle A P üç token A P üç coin'i yorumlayacağız dostlar. E, bu videomuz sizinle A P üç coin'i inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Son durumuna bakacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tıpkı diğer videolardaki gibi seyirciler. Ve bu videoda anlatanlar tıpkı diğer videolardaki gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiye, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. A P üç coin iki nokta yirmi altı dolar seviyesi arkadaşlar. iki buçuk dolar, iki nokta elli dolar direnç yukarı kalabilirse sadece yükseliş tekrardan başlayabilir arkadaşlar. A P üç coin'de şöyle bir düşen trend var seyirciler. Bakın ancak bu düşen trendi yukarı kalabilirse A P üç coin'de sert yükseliş gelebilir arkadaşlar. A P üç coin üç dolar yolcusu üzerinde beş dolar seviyelerinde bile yükselmesini bekliyorum seyirciler. Bakın tekrardan o seviyelere doğru yükselebilir, yani yükselmesini bekliyorum ben A P üç coin seyirciler. Ve A P üç coin şu retest seviyesi iki buçuk elli iki nokta elli dolar seviyesi üzerinde sert yükseliş geliyor arkadaşlar. A P üç token üç nokta elli dolar üzerinde beş dolar yolcusu A P üç token sevgili dostlar. Ve A P üç coin, bakın A P üç token A P üç token bu arada bakayım dostlar. Yani bu hedefleri belli gibi görünüyor. Gelebilir potansiyel seyirciler. Bakın ben A P üç coin'in, ben A P üç token'in bu arada yüz dolara yükselmesini bekliyorum seyirciler. Ama e, siz de bir x potansiyeldir yani. Olabilir seyirciler. Yani biliyorsunuz iste, isteyen alsın, isteyen almasın seyirciler. Bunu biliyorsunuz siz. Evet, şimdi sırada ne bakalım? Evet, şimdi sırada A P üç token haberlerine bakalım seyirciler. A P üç coin, A P üç token A P üç token haberleri. Bakalım sayıslar. A P üç coin haberlerine bakalım sayıslar. A P üç. Kripto para analisti Chainlink, Link Coin ve A P üç Coin için iddialı konuştu. Kripto para analisti Michael Van de Poppe, Chainlink, Link, Link, Chainlink, Link Coin ön plana çıkmasıyla bir başka Oracle projesi, Oracle projesi A P üçün de yükselişe geçebileceğini belirtti. Bitcoin elli yedi bin dolara ulaşmasıyla altcoin'lerde. Binance vadeli işlemlerinde dikkat çeken hacimler. Binance vadeli işlemlerinde düşük piyasa değerine sahip olan kripto paraların hacimleri üç yüz milyon dolar aştı. Kripto para piyasası son günlerde oldukça zayıf hareketlilik sergiliyor. Bitcoin ve Ethereum. A P üç token nedir? A P üç token zincir dışı verilere erişmek için oluşturulan yeni nesil teknolojidir. Kripto para endüstrisinde A P üç token en iyi beş blok zincir Oracle projesi olarak görülmektedir. A P projesi, A P üç coin, A P üç token projesi nedir? A P üç token temel olarak Chainlink, Link Coin, Chainlink, Link Coin rakibi, ol, ol, rakibi olan A P üç token kripto para piyasası düzeltme yaşarken son Web üç, Web üç sıfır, Web üç için bir uygulama programlama arayüzü altcoin'e kripto para piyasası düşüşüne rağmen yükseliş yaşadı. Bir dizi ortaklık ve listeleme merkeziyetsiz Oracle ağı A P üçün A P üç en son kripto sayılar geçiyoruz sırada. Geçen sırada A P üç token'e CoinMarketCap'te. Geçen sırada A P üç token'e CoinMarketCap'ten bakalım. A P üç token Coin Market Cap. A P üç token price A P üç sayılar. A P üç coin iki nokta yirmi var sayılar. Bir dakikada yüzde dört nokta sıfır beşlik yükseliş var. A P üç token iki buçuk dolar sevgili dostlar, iki nokta yirmi altı dolar. Piyasa değeri yüz doksan beş milyon A B D doları, yirmi dört saatlik hacim sekiz milyon dolar. Hacim piyasa değeri sekiz nokta dört nokta kırk altı yükseliş var. Dolaşımdaki tedarik seksen altı milyon A P üç, toplam arz yüz yirmi beş milyon A P üç, maksimum tedarik yok. Tamamen seyreltilmiş piyasa değeri iki yüz seksen üç milyon A B D doları seviyorlar. Hmm, böyle A P üç token'de durumlar. Hani benim analizlerim bu kadar. A P üç token'de durum böyle dostlar. Hmm.
Ee, bakın e, durum böyle diyebilirim yani. Sevgili dostlar. Ee, evet dostlar, e, devam edelim yayınımıza. Evet, bitirelim yayını bu videolukta. Sevgili dostlar, bence bitirelim, bitirelim. Evet dostlar, sizin de bildiğiniz gibi bizim Telegram alsat grubumuz var. Bu Telegram alsat grubumuza da gelirseniz çok seviniriz sevgili dostlar. Bakın orada da tekrardan analizler, grafikler e, atıyoruz sevgili dostlar. O kanala gelirseniz çok seviniriz. Bakın. Bir de kripto markete geçiyoruz. Abi telefon numaranızı girmez o zaman gelebiliyorsunuz bu Telegram alsat grubumuza. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Hepinize e, iyi akşamlar diliyorum seyirciler. E, biz de dışarı çıkacağız. Benim işlerim var seyirciler dışarıda. E, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık. Bir de e, söyle, bir de şey söyleyeceğim. A P üç Coin Chainlink hakkında konuşuluyor. Yani A P üç Coin e, yeni Chainlink olabilir diye konuşuluyor. Ama Chainlink Link Coin A P üç token'dan daha yüksek seyirciler şu an için. Evet, hoşça kalın seyirciler. E, yeni diğer videolarda görüşürüz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Yeni ye, şimdi uyuyan izleyicilerimize seyirciler. E, tekrardan onlara da bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum herkese. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.